Merhaba, Bitki Günlüğü'me hoş geldiniz sevgili bitki dostları. Botanik illüstrasyon, bilim ve sanatı buluşturan bir sanatsal faaliyet olarak tanımlanabilir. Fotoğraf makinesi icat edilmeden önce yeryüzündeki canlı türlerini ayrıntılı olarak resmetmenin ve arşivlemenin tek yolu buydu. Günümüzde arşivleme için sadece dijital fotoğraf makineleri değil, yüksek çözünürlüklü makro lensler, üç boyutlu tarayıcılar ve mikroskoplar da kullanılmaktadır. Hatta internet üzerinde yeni canlı türlerini keşfedebileceğiniz, bu canlıların tüm gelişim aşamalarını detaylı olarak görebileceğiniz birçok sanal arşiv de bulunuyor. İşte bu teknolojik imkanlar henüz ortada yokken ve seyahat günümüzdeki kadar kolay hale gelmemişken insanlık bitki dünyasının güzelliğini sadece doğa sever ressamlar sayesinde görüp öğrenebiliyordu. Aslında botanik illüstrasyonla uğraşmak için bir ressam olmanıza da artık gerek yok. Bu işi hobi olarak yapmak isterseniz temel çizim tekniklerini bilen, şekil, renk ve detayları net bir şekilde ortaya koyabilecek bir çizer olmanız yeterli olabilir. Zaman içinde bu konuda eğitim alarak çizim tekniğinizi de geliştirebilirsiniz. Tabi ayrıca bitki morfolojisini de iyi bilmeniz gerekiyor. Ressamlar aslında bir fotoğraf makinesi gibi olanı olduğu gibi yansıtmaktansa gördüklerini kendi hayal güçlerinin filtresinden geçirerek kağıda dökerler. Yani ortaya çıkan eser her zaman tam olarak gerçeği yansıtmaz ya da yansıtmak zorunda değildir. Bu alanda gerçekçi çizimlerin yanı sıra sanatçının sadece yaratıcılığını sergilediği sanatsal çizimlere de rastlayabilirsiniz. Fakat önceleri botanik illüstrasyonda önemli olan görüleni tıpkı bilimsel kaideler gibi net ve detaylı olarak resmedebilmekti. Geçmişte bu çizimler bitkileri tanımlayabilmek, karşılaştırma yapabilmek ve sınıflandırabilmek amacıyla botanikçiler, kimyagerler, doktorlar ve hatta bahçıvanlar tarafından kullanılmaktaydı. Fotoğrafçılığın giderek yaygınlaşmasıyla botanik illüstrasyon günümüzde artık tamamen hobi amaçlı yapılan bir sanatsal faaliyete dönüşmüş durumdadır. Tarihteki ilk botanik çizimlere Yunan botanikçi ve antik çağın ünlü hekimlerinden olan Pedanius Dioscorides'in yazdığı ilk resimli tıp kitabı olan De Materia Medica'da rastlanabilir. Dioscorides'in kitabında bu resimlere yer verme nedeni bitkilerin tanımlanmalarını kolaylaştırmak ve tıbbi amaçla kullanımlarını yaygınlaştırmaktı. Matbaanın bulunmasıyla birlikte bu çizimler renklendirilmeye ve detaylandırılmaya başlandı. Bitkilere olan ilginin zamanla artmasıyla birlikte on yedinci yüzyıldan itibaren botanik illüstrasyon saygın bir meslek olarak kabul görmeye başladı. Botanik illüstrasyon dalında dünyaca tanınmış pek çok ünlü ressam bulunmaktadır.
on yedinci yüzyıl sanatçılarına örnek olarak Alman botanik sanatçısı Maria Sibylla Merian, Fransa'nın son kraliçesi olan Marie Antoinette'in kraliyet botanik ressamı Pierre-Joseph Redoute, İngiliz kraliyet botanik ressamları olan Bauer kardeşler, Napolyon döneminin alaylı botanik ressamı Pierre-Jean-François Turpin verilebilir. on sekizinci yüzyıl botanik sanatçıları arasında ise Victoria dönemi İngiliz botanik ressamları Annie Pratt ve Marianne North ve ayrıca Alman botanik ressamı Ernst Haeckel bulunuyor. Günümüzde botanik illüstrasyon artık çok daha özgür ve farklı malzeme, ortam ve yöntemler kullanarak icra ediliyor. Bu sanatçılara örnek olarak çok renkli bitki ve hayvan kolajları oluşturan Amerikalı ressam Tiffany Bozic, kağıttan böcek ve bitki heykelleri yapan Gallerli Kate Cato, elde boyanmış çelikten bitki enstalasyonları oluşturan İngiliz Zadok Ben David, mikroskobik canlıların lazer kesim kağıt modelleriyle tablolar yapan İrlandalı Rogan Brown ve camdan bitki heykelleri yapan İngiliz cam sanatçısı Laura Hart verilebilir. Bu videoda bitki günlüğümde anlattığım iki yüz bitkinin tümüne ait çizimleri bulabilirsiniz. Bakalım videoyu izlerken farklı sanatçılar tarafından resmedilen bu bitkileri tanıyabilecek misiniz? İyi seyirler ve bol çiçekli günler dilerim.